Şah-ı Nakşibend'den dolayı bütün hayvanlar Nakşibendilere hürmetkardır. Gavsı Kasrevi Hazretleri Kuddise Sirruhu Ankara'ya ameliyata geldiğinde hayvanat bahçesine götürüyorlar. İster misiniz diyor, olur diyor. Aslanın önüne gelince kafesinin önüne aslan uyuyormuş. Bastonunun ucuyla aslanın burnuna tür, dürtüyor. Aslan bir anda hörelenecek gibi oluyor. Bir bakıyor, Gavs hemen tekrar uzanıyor yere. İkinci sefer tekrar burnuna dürtünce oradan bir hayvansever hanımefendi rahatsız etme hayvanı diyor. O öyle der demez aslan yerinden fırladığı gibi o kadına bir hücum ediyor. Kadın korkudan bayılıyor. Sen ne karışıyorsun dostla aramıza giriyorsun der gibi.
Eyvallah.
Cevap mübareğin çok güzeldir. Şah Hazne'yi hayvanlar tanıdı da insanlar tanıyamadı.
Ya.
O da acı bir durumdur yani. Onlar demiyordu beni. Şah Hazne kendi şeyhi. Şah Hazne'yi hayvanlar tanıdı da insanlar tanıyamadı buyurmuş.